Kızımda sürekli bir ağırlık, halsizlik ve esneme hali var. Nazar değdiğini düşünüyorum. Ne yapmam gerekir diye sormuş bir izleyicimiz.
Yani bu nazar olayı hakikaten günümüzde sosyal medyanın, sanal medyanın yaygınlaşmasıyla daha çoğaldığının farkındayım. Bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Çünkü insanlar çocuklarının en güzel hallerini, en güzel görüntülerini böyle hoş bir muhabbetle hemen paylaşıyor. Ancak
Hatta daha da parlatarak bazen.
tabii abartarak hatta.
<laughs> Olduğundan bile daha parlak göstererek, evet.
<laughs> Doğru. Ama işte bunun arkasında onu izleyen insanların ona sizin gözünüzle bakmadığını unutuyorsunuz. Şimdi ya da evladı olsun istiyor, Allah ona evlat vermemiş, onu görüyor, buruklaşıyor ve farklı bir gözle bakıyor.
Çok doğru.
Bu sefer ne oluyor? Bir nazar olayı oluşuyor. Nazar var mıdır İslam'da? Evet vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabristandan geçerken oradaki insanların birçoğunun nazardan öldüğüne dair rivayetler var. Ondan sonra şimdi peki nazara karşı biz ne yapmalıyız?
Ne yapacağız? Evet, esas soru bu.
Sadece evlatlarımız için mi? Hayır. Kendimiz için de, çocuklarımız için de nazara karşı bir korunmamız lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu tür manevi oklardan, manevi saldırılardan, manevi efendime söyleyeyim meselelerle ilgili koruma olarak bizlere bir tavsiyesi var. Kur'an-ı Kerim'de Felak ve Nas sureleri vardır. Ondan sonra Bakara suresinin içinde geçen Ayetel Kürsi vardır. Bunlar muhafazateyn surelerdir, ayetlerdir. Yani muhafaza eden, Allah'ın izniyle koruyan sureler ve ayetlerdir. Peki ne yapacak bu kişi bunlarla? Mesela bir insan sabah kalktığında veyahut da gece yattığında böyle bir şey olduğunu mu düşünüyor? Hani kendini manevi saldırılardan korumak mı istiyor? Bir felak, bir nas, bir ayetel kürsi. Hepsini ayrı ayrı okuyacak, kendini üfleyecek. Yahut da çok şiddetli mi olduğunu düşünüyor. 3 felak, 3 nas, bir ayetel kürsi okuyacak, kendini üfleyecek. Nazarla ilgili ise İslam alimlerimizin mesela bu konudaki tavsiyesi Kalem suresi 51 ve 52. ayetler. Çok kısadır. Ezbere bilmiyorsanız da çok rahatlıkla ezberleyebileceğim.
Şu an çok kolay ulaşılıyor zaten.
Ve in yekâdüllezîne keferû diye başlayan ayet çok kısa bir satırdır zaten.
Kalem suresi 51 ve 52.
Kalem suresi 51 ve 52. ayeti. Çocuklarınıza okuyup üfleyin, kendinize okuyup üfleyin. Allah'ın izniyle manevi bir koruma ve kalkan üzerinize geçirilir.
Evet.